Akıl akıla, kalp kalbe verelim. Toplumsal kutuplaştırmaya karşı, toplumsal çatışmalara karşı, insan hakları için, eşit yurttaşlık için, memleket için, demokrasi için, barış için, adalet için. Gelin canlar bir olalım. Bu ülkede el ele verelim. Ve Rabbimize şöyle dua edelim. Allah'ım, İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Devletimizi, milletimizi semavi ve ardi felaketlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Bize dünyada ve ahirette güzellikler ihsan eyle ya Rabbi. Ülkemize dirlik ve düzenlik ver. Milletimize sevgi ve kardeşlik şuurunu ihsan eyle ya Rabbi. Şehitlerimizin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Bayrağımızı yere düşürme ya Rabbel Alemin. Bulunduğumuz coğrafyada barış ve hoşgörünün hakim olmasını niyaz ediyorum. Şahsım adına, yönetimim adına, şube başkanım ve genel başkanım adına hepinize tekrar tekrar hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz, safalar getirdiniz. Ayaklarınıza sağlık. İnşallah bölgemizde hayırlara vesile olacağımıza